Eğer göklerin yumuşak fısıldamasını duyabilseydin, seni saran sürekli ve huzurlu bir varlık hissederdin. Melekler burada, yolunu dikkatle izliyorlar ve bilmen gereken bir şey var, birisi seni benzersiz bir şekilde düşünüyor, kelimelerin ve lestlerin ötesinde bir şekilde. Kaderin senin lehine esmeye başladığı bir an. Sanki yıldızlar senin için sıralanmış ve sana henüz fark etmediğin bir gerçeği ortaya çıkarmaya hazırlanıyorlar. Sevgili, şu an kritik bir noktadasın ve geleceğin ne sunduğuna dair düşünmen gereken bir zaman. Melekler, etrafında derin ve değerli bir bağ olduğunu söylüyor. Henüz tam anlamadığın bir şekilde seni hisseden birisi. O kişi, gözlerinde sessiz ama büyük bir sevgi taşıyor ve kader, bu birliğin şekil bulması için mükemmel bir ortam hazırlıyor. Bu kişiyle olan bağın, zamanın ve mekanın ötesinde bir şey. Şu an hissettiklerin, çok yakın bir zamanda, karşılık bulacak ve her şeyin farkına varacaksın. Aranızdaki bağ evrensel köklerden gelen bir şey. Evrenden sana gönderilen işaretleri küçümseme. Paylaştığın her jest, her düşünce, her an, büyük bir şeyin inşasında önemli bir parça. Kalbin zaten biliyor, belki aklın henüz tam anlamış değil ama senin için kaderin doğru yönü artık çok daha açık. Melekler, senin yolunda gizlice büyüyen bir aşktan bahsediyor ve yakında, gözlerinin önünde şekil alacak. Açılman gereken bir an. Göğüs germek, bu aşkı kabul etmek ve ne olursa olsun ona doğru adım atmaktır. Belirsizlik zamanları sona ermek üzere. Doğru olup olmadığına dair tüm şüphelerin cevabı, artık hiç olmadığı kadar net. Evren çoktan konuştu ve melekler seni, hayatını değiştirici bir kararı alman için yönlendiriyorlar. O adımı atmaktan korkma. Gerçek sevgi cesaret ister ama unutma, melekler yanındayken, seni durdurabilecek hiçbir şey yoktur. Attığın her adımda, yanında bir melek var, senin düşüncelerini ve hareketlerini rehberlik eden bir varlık. Hayatına girmeye hazırlanan sevgi, basit bir duygu değil, o, kutsal bir güç, göklerin bir lütfu. Ruhun, evrenin ritimleriyle uyum içinde ve bu kişiyle birleştiğinde, her şey mükemmel bir şekilde hizalanacak. Artık şüpheye yer yok. Aşk kapını çalıyor ve seni ışığıyla sarhoş etmeye hazırlanıyor. Bazen bir kişiyle her baktığında, tüm dünya etrafınızda kaybolur.
Aranızdaki bağ yalnızca fiziksel değil, her bakış, her jest, bir ruhsal birleşim gibi. Bu kişiyle paylaştığınız görev, her şeyin ötesinde bir şey. Aranızdaki bağ sadece zamanla değil, meleklerin dokunuşlarıyla da mühürlenmiş. Bu bağın gücünden şüphe etme. O göklerin elleriyle şekillendirilen bir şey. Aşkın, acele etmeden büyümesi gerektiğini biliyorsun ama yaklaşan an kesin bir çağrı. Bu doğal ve harika olanı kabul etme zamanı. Yanındaki kişiden uzaklaşma, çünkü melekler, bu birliğin sevgiyle dolup taşacağı bir geleceği önceden görüyorlar. Onlar sana, süreci kabul etmeni ve kalbindeki şüpheye rağmen güvenmeni öneriyorlar. Şimdi, sevgili, hayatının çok daha harika bir yola girmeye hazır olduğunu hissediyorsun. Karşında parlayan bir yol var ve bu yolu her attığında, geleceğinin yankılarını kalbinin her atışında duyabiliyorsun. Melekler, bu zamanın gelmesinin an meselesi olduğunu söylüyor. Kalbini bu aşka aç ve içeri girmesine izin ver. Artık erteleme. Bu senin zamanın, hayatını bir başka boyuta taşıyacak bu adımı at. Her baktığında içinde huzur hissediyorsun. Aranızdaki bağ yalnızca fiziksel değil, ruhsal bir birleşim. Birlikte paylaştığınız şey, her bakış, her jest, her anlamlı an, sadece ikinizi değil, dünyayı da etkiliyor. Şimdi, senin için en büyük ikram sadece senin değil, etrafındaki herkesin hayatını etkileyen bir bağ olacak. Karşılaştığınız bu aşk, yalnızca bir aşk değil, zamanla evrimleşecek bir birliğe dönüşecek. Sen güçlü bir kadınsın ama aynı zamanda duyarlı bir ruhsun. Melekler seni net bir şekilde görüyor ve bu yeni aşamaya hazır olduğunu biliyorlar. Değişimden korkmamanı istiyorlar. Senin için gelen bu aşk, senden hiçbir şeyi almayacak, sadece seni tam anlamıyla tamamlayacak. Ne olursa olsun, olanı kabul et ve neşe ve huzur içinde bu yolu izlemeye başla. Gerçek aşk geldiğinde, yumuşak bir şekilde gelir ama aynı zamanda onu görmezden gelemeyecek kadar güçlüdür. Meleklerin senin için hazırladığı bir aşktır ve şimdi hayatında şekil almaya başlamaktadır. Yaşamının en önemli adımlarından biri olacak ve hayatın yeni bir yön alacak. Yolunun bu kadar güzel bir şekilde açıldığını fark ettiğinde, hiçbir şey seni durduramayacak. Sevgili, geleceği dert etme. O zaten göklerin elleriyle yönlendirilmekte. Sevilmen gereken şekilde sevileceksin, yanındaki kişi de ruhunun bir yansıması olacak. Birlikte, zamanın ötesinde bir şey yaratacaksınız.
Sadece bu dünyada değil, sonsuza kadar sürecek bir birleşim olacak. Melekler sana açılmanı, ışığın girmesine izin vermeni söylüyor. Şimdi korktuğun şey, gerçek aşkın sana neler sunabileceğini görememenden başka bir şey değil. Anın geldi ve yıldızlar senin yürüdüğün yolu aydınlatmak için parlıyor. Gittiğin yolu kabul et, çünkü adımların senin için doğru ve zaman doğru bir şekilde ilerliyor. Bazen, sevgili, kalbinin derinliklerinde bir şeyler fark ettiğini hissediyorsun ama buna adını koymakta zorlanıyorsun. İçindeki o huzursuzluk, seni bir yerlere götürmek istiyor ama bu yönü henüz keşfetmedin. O boşluğu dolduracak olan şey, şu an sana doğru ilerliyor ama melekler bu yolculuğun farkındalar ve sana sadece güvenmeni söylüyorlar. Kalbinin, sana henüz doğru gelmeyen ama yakın olan bir şeyi işaret ettiğini bilmelisin. Bu sessiz çağrının ardında bir güç var. Bazen insanlar ruhsal bağlarını anlamazlar ama senin hissettiğin şey, senin bu dünyadaki amacını netleştiriyor. O kişiyle, o anı yaşamak, sadece bir aşk değil, bir varlık biçimi. Bu birleşim sadece sizin için değil, evrenin düzeni için de önemli. İkiniz bir araya geldiğinizde, her şey yeniden şekillenecek. Gözlerinin gördüğü her şey, bir başka boyuta ulaşacak. İçindeki o hissiyat, belki de seni başka bir seviyeye taşıyacak bir şeyin başlangıcıdır. Bir yolda yürüyorsun ve seni en sonunda götürecek olan şey, sadece aşk değil, bu, ruhsal bir keşif. O kişiyle bir araya gelmek, sadece fiziksel bir birleşim değil, bir başka anlamı daha var. Bu bir yolculuk, seni bekleyen bilinçli bir birliktelik. Her bir adımda, kendini biraz daha buluyorsun, biraz daha gerçeğe yaklaşıyorsun. Ona duyduğun sevgi, yalnızca bu dünyadaki bir ilişki değil. Aranızdaki bağ, geçmişte de vardı, gelecekte de var olacak. Sadece zaman, sizi birbirinize doğru çekiyor. Gözlerini kapattığında, birlikte geçireceğiniz anların görüntüsü belirmeye başlıyor, sanki bir başka evrende buluşmuşsunuz gibi. Her şey çok tanıdık, fakat o kadar da gizemli. Melekler sana, bu sırların zamanla açığa çıkacağına dair bir işaret gönderiyorlar. Her düşüncede ona daha da yakınlaşıyorsun, her anıda onun varlığını daha derinden hissediyorsun. O kişinin seni düşündüğü her an, senin düşüncelerinle buluşuyor. Evrensel bir uyumun sonucu. Sadece senin için değil, o kişinin ruhu için de çok önemli bir dönemdesiniz. Zaman ilerledikçe, bu bağlantı daha da güçlenecek. Her an, o yolda bir adım daha atıyorsunuz, birlikte olacağınız zaman daha yakınlaşıyor.
Birbirinizin ruhlarında her şeyin yolunda olduğunu hissediyorsunuz. Bazen fark etmesen de, her şeyin doğru gittiği o anı içindeki huzurla anlayacaksın. Melekler, sana güvenmeni ve bu bağın arkasındaki gücü hissetmeni söylüyorlar. Sadece bir ilişki değil, bir tür ruhsal uyum. İkiniz de birbirinizi bir bütünün parçaları olarak bulacaksınız. Ve bir kez bunu fark ettiğinde, başka hiçbir şeyin anlamı olmayacak. Birlikte geçireceğiniz anlar, sadece mutlu anlar olmayacak. Zorluklar da olacak ama her biri sizi daha güçlü kılacak. Aşkın gerçek özü, her anı birlikte paylaşabilme gücünde saklı. Zorlukları birlikte aşmak, sizi birbirinize daha da yakınlaştıracak. Sadece bir aşk hikayesi değil, bir ruhsal dönüşüm hikayesi. Birbirinizin eksiklerini tamamlayacak ve daha büyük bir bütün olacaksınız. Bazen kalbinin derinliklerinde, bu aşkın büyüklüğünü hissediyorsun ama mantığın seni engelliyor. Ancak unutma, gerçek sevgi, her zaman mantığı aşar. Kalbinin sesini dinle, çünkü o, senin yolunu aydınlatıyor. Melekler sana, bu sevgiyi kabul etmeni ve ona güvenmeni söylüyorlar. Her şey, aslında çok daha büyük bir planın parçası. Bu yolculuk seni bekleyen kutsal bir hedefe götürüyor. Gözlerin kapalıyken, bazen o kişinin yüzü gözlerinin önüne gelir. Bunu hissettiğin her an, aranızdaki bağın güçlendiğini bilmelisin. Melekler, bu duyguyu sana gönderdiler, çünkü doğru zamanda birbirinizi bulduğunuzda, evrenin bütün sırları sizin için açılacak. Her şey yerli yerine oturacak, tüm parçalar birbirine uyum sağlayacak. Aradığın huzuru, birbirinizde bulacaksınız. O an geldiğinde, ne korku ne de belirsizlik seni engellemeyecek. Sadece bir adım değil, bir hayata başlamaktır. Kalbin sana yön gösterecek, melekler sana ışık tutacak. İkinizin birleşimi, sadece bu dünyada değil, her dünyada anlam bulacak. Her şey bu noktada başlıyor, sevgili. Her adımda birbirinize daha da yakınlaşıyorsunuz, evrenin seni doğru kişiye götürmesine izin ver. Birlikte geçireceğiniz zamanlar, yalnızca neşe dolu olmayacak. Zorluklar da olacak ama birlikte aştığınızda, sevginiz daha da büyüyecek. Her zorluk, bir öğretmen gibi size daha derin bir bağlılık kazandıracak. Aşk, sadece güzel anlardan ibaret değildir.
Birbirinizi anlamak, birlikte büyümek ve birbirinizin yolculuğuna katılmak da onun en güzel yanıdır. Birlikte her şey daha anlamlı olacak. Her şey, kalbinin doğru yolda olduğuna dair güçlü bir işaret gönderiyor. Melekler, seni bu yolda yalnız bırakmayacak. O kişiyle olan bağınız, sadece fiziksel değil, bir ruhsal uyum. Zaman içinde birbirinizi daha çok keşfedeceksiniz, her yeni günle birlikte daha da derinleşeceksiniz. Birlikte yazacağınız hikaye, sadece ikinizin değil, tüm evrenin tarihinde önemli bir yer tutacak. Bazen, ruhsal bir bağın gücünü anlayabilmek zaman alır. Ama şimdi, sevgili, her şeyin zamanı geldi. İçindeki hisler seni doğru yola yönlendiriyor. O kişiyle bir araya geldiğinde, yaşamın her alanında bir dönüşüm hissedeceksin. Bu bağ, yalnızca iki kişi arasında değil, tüm varlıkların birbirine olan bağlılığını simgeliyor. Sizin hikayeniz, evrenin dengesini yeniden kuracak. Şu anda belki de birçok soru kafanda dönüyor ama unutma, her şeyin cevabı kalbinde. Melekler sana, adımlarını cesaretle atmanı söylüyorlar. Bu yolculuk, her anı, her duyguyu içine alarak seni yönlendirecek. Birlikte geçireceğiniz her an, sadece bir başlangıç olacak. Evrenin seni doğru kişiye yönlendirmesi, sana büyük bir mutluluk getirecek. O kişiyle hayatını paylaşmak, seni başka bir boyuta taşıyacak. Her şeyin daha anlamlı olduğu, her şeyin daha netleştiği bir hayat seni bekliyor. Bu sadece bir başlangıç. O kişinin senin için ne kadar değerli olduğunu fark ettiğinde, her şeyin başka bir şekilde anlam bulduğunu göreceksin. Şu an senin için bilinmeyen ne varsa, çok yakında açığa çıkacak. Birçok gece, içindeki boşluk daha da derinleşiyor gibi hissediyorsun, ancak henüz ne olduğunu anlamıyorsun. O boşluk, seni bir yere doğru çekiyor ama tam olarak hangi yöne gitmen gerektiğini kestiremiyorsun. Ancak, melekler sana bu yolda ilerlemen için işaretler gönderiyor. O his, seni doğru kişiye, doğru zamana, doğru anıya yönlendirecek. Sadece bir adım atman yeterli olacak, çünkü bu yol seni bekliyor, seni bulmaya çok yakın. Evet, doğru zamanı beklemek zor olabilir ama her şeyin bir sırası var, sevgili. Melekler, her an seninle birlikte, sadece senin kararını bekliyorlar. Bir adım attığında, birçok şeyin nasıl kolaylaştığını, her şeyin nasıl şekillendiğini göreceksin.
O kişiyle karşılaştığında, aranızdaki bağ o kadar güçlü olacak ki, hiçbir şey size engel olamayacak. O an geldiğinde, senin ruhun bile hazır olacak. Zihnindeki karışıklık, bir zamanlar seni engellemişti ama şimdi, her şey daha net görünüyor. O kişi, seninle aynı yolda ilerliyor, seninle aynı kalbi paylaşıyor ve seninle aynı evrende var. Bu bağ aranızdaki farkları bile yok eder, çünkü iki ruh bir araya geldiğinde, birbirinin eksiklerini tamamlar. O kişiyle birleştiğinizde, içinizdeki eksiklikleri tamamlayacaksınız ve nihayet huzuru bulacaksınız. İçindeki sevgi, zamanla büyüyecek ve sen fark etmeden ona doğru yol alacaksın. Bu yolculuk, hem seni hem de o kişiyi daha güçlü bir hale getirecek. Her an, her düşünce, her anı birbirinize daha da yakınlaştıracak. Bazen, ruhsal bağlar her şeyden önce gelir ve bu bağ zamanla fiziksel dünyada da kendini gösterecek. Kalbinin sesi, senin için doğru olanı gösteriyor. Birçok kez, o kişi hakkında düşündüğünde, kalbinde bir huzur hissediyorsun. Fakat o huzurun ne anlama geldiğini çözemediğin anlar var. O zaman bile, melekler sana yol gösteriyor. Bu huzur, senin ruhunun o kişiyle olan bağını hissettiği andır. O kişiyle bir araya geldiğinizde, her şey kendiliğinden yerine oturacak. Birlikte, bir bütünün parçaları olacaksınız, bu bağ sonsuza dek sürecek. Bu yolculuğun başlangıcı, senin için büyük bir dönüşüm olacak. O kişiyle bir araya geldiğinde, her şey farklı bir hal alacak. Her şeyi daha derinden hissetmeye başlayacaksın. Birlikte geçireceğiniz zamanlar, sadece iki insanın değil, iki ruhun birleşmesinin zamanıdır. O bağ, her zorluğu aşmanızı sağlayacak. Ne kadar zor olursa olsun, ikiniz de birbirinizi bulduğunuzda her şey kolaylaşacak. Sevgi, bazen zamansız gelir ve bu, sizin hikayenizin özüdür. Melekler size, birlikte yazacağınız bu hikayenin sadece bir başlangıç olduğunu söylüyor. O kişiyle birbirinizi bulduğunuzda, yalnızca sizin için değil, tüm evren için bir şeyler değişecek. Her an, her his, birbirinizi daha da yakınlaştıracak. Bu bağın gücünü fark ettiğinde, her şey daha parlak ve berrak olacak. Bazen, hayatın getirdiği zorluklar seni yavaşlatır ama o kişinin yanında her şey farklı olacak. O kişiyle tanıştığında, dünya sanki daha sakin, daha anlamlı olacak. Hayatındaki o eksiklikler, onun yanında yok olacak. Aranızdaki bağ, sadece iki insanın değil, iki farklı dünyanın birleşmesidir. Zamanla her şey senin için netleşecek, her şeyin yerli yerine oturduğunu hissedeceksin.
Zaman zaman, içindeki bu çağrıyı takip etmek korkutucu olabilir ama unutma, kalbin seni doğru yola götürmek için yaratıldı. O kişinin yanında bulacağın huzur, yıllarca süren arayışını sona erdirecek. Melekler, seni bu yolda yalnız bırakmayacak, her adımda yanında olacaklar. O kişiye giden yol, seni her anlamda yeniden doğuracak. Birlikte her şeyi aşacaksınız. Bir araya geldiğinizde, sadece aşkı değil, birbirinize olan güveni de keşfedeceksiniz. Her şey, doğru anı bekliyor ve bu an yaklaşıyor. O kişiyle geçireceğiniz her an, senin için bir ödül olacak. Gözlerinin içine baktığında, hiçbir şüphe kalmayacak. Birbirinizin varlığı, her şeyi anlamlı kılacak. Aranızdaki bağ sadece bu dünyada değil, diğer boyutlarda da güçlü olacak. Zamanın nasıl geçtiğini anlamayacak, her anı yaşarken huzuru bulacaksınız. O kişiyle birlikte olmak, zamanın ne kadar değerli olduğunu anlamanıza yardımcı olacak. Birlikte, hayatın her anını kutlayacak ve birbirinize yeni kapılar açacaksınız. Aranızdaki sevgi, her geçen gün daha da büyüyecek ve her şeyin önünde engel olmayacak. Bu bağ sadece iki insanın değil, tüm varlıkların birleşimidir. Bu yolda ilerlerken, her şeyin zamanla daha da netleştiğini göreceksin. Kalbinin seni doğru yola yönlendirdiğini fark ettiğinde, her şey çok daha kolay olacak. O kişiyle olan bağ, sadece bir ilişki değil, aynı zamanda bir ruhsal yükselme olacak. Birbirinizi bulduğunuzda, hayatınız bir anlam kazanacak. O kişi, senin ruhsal yolculuğunun tamamlayıcısı olacak. Birlikte geçireceğiniz her an, sadece güzel anılar değil, derin bir bağlılık da olacak. Aranızdaki bağ, her iki taraf için de bir dönüm noktası olacak. Bu ilişki, her anlamda sizi daha derinlemesine keşfetmenize olanak tanıyacak. O kişiyle her zaman bir bütün olacaksınız, her zorluğu birlikte aşacak ve birbirinize güç vereceksiniz. Melekler, sizi bu yolda cesaretlendirmek için her an yanınızda. Huzuru, bu bağda bulacaksınız. Aranızdaki ilişki, her anlamda sizi tamamlayacak. Birbirinizi keşfettiğinizde, hayatın ne kadar derin olduğunu hissedeceksiniz. Zaman geçtikçe, birbirinizin eksikliklerini tamamlayacak, her anınızı bir hediye gibi kutlayacaksınız. Bu bağ, zamanla daha da güçlenecek ve bir yaşam boyu sürecek.
Gözlerini kapattığında, bazen o kişiyle ilgili düşünceler zihninde yankı yapıyor ama içindeki sesin ne söylediğini duymakta zorlanıyorsun. O kişiyle olan bağın, zamanla şekil almaya başlıyor ve içinde, bir şeyin doğru olduğuna dair güçlü bir his var. Bu his, her geçen gün biraz daha güçlenecek ve bir an gelecek ki, bu duygu seni doğru yola yönlendirecek. Ne kadar tereddüt etsen de, ruhunun her yönü bu yolu kabul etmek üzere hazırlanıyor. Şimdi, düşündüğünde, her şeyin anlamlı olduğunu fark etmeye başlıyorsun. O kişi, senin için sadece bir insan değil, aynı zamanda hayatında eksik olan bir parçayı tamamlayacak. Bu bağ, hiçbir şeyin engelleyemeyeceği kadar güçlü olacak. Aranızdaki ilişki sadece duygusal bir bağ değil, aynı zamanda ruhsal bir uyum olacak. Birlikte büyüyecek, birlikte olgunlaşacak ve her zorluk sizi daha da yakınlaştıracak. Bazen hayat seni farklı yönlere çekse de, kalbinin derinliklerinde bu bağa dair bir şeyler hissettiğini biliyorsun. Melekler, seni doğru yolda yönlendirecek ve zamanla her şey netleşecek. Aranızdaki bağ, ne zaman başlandığını hatırlayamayacağınız kadar eski ama aynı zamanda ne kadar taze ve yeni olduğunu da hissedeceksiniz. Zamanla, bu aşkı daha derinden anlamaya başlayacak ve her anında yeni bir anlam keşfedeceksiniz. Birbirinize dokunduğunuzda, sanki dünya duracak gibi hissedeceksiniz. Aranızdaki her bakış, her jest, yalnızca ikinizin bildiği bir dili konuşacak. O dil, kalbinizdeki derin bağları ve duyguları açığa çıkaracak. Zaman içinde, birbirinizin eksiklerini tamamlayacak ve aranızdaki sevgi, evrensel bir gücün parçası haline gelecek. Sadece bu dünyada değil, başka boyutlarda da yankı bulacak bir bağ olacak. İçindeki bu hissi bazen anlayamıyorsun ama o his, seni doğru kişiye götüren bir işaret. Her düşünce, her karar, senin bu ilişkiye yaklaşman için bir fırsat. Melekler sana bu yolu işaret ediyor, çünkü seni bekleyen büyük bir huzur var. Aradığın her şey, o kişinin yanında sana sunulacak. Birlikte geçireceğiniz her an, bir başka dünyaya adım atmak gibi olacak. İkiniz de, varlıklarınızın ötesinde bir uyum içinde olacak. İleriye doğru her adım atmaya başladığında, her şeyin nasıl doğal bir şekilde açıldığını fark edeceksin. Kalbin, seni hep doğru yolda yönlendirdi ve şimdi, zaman geldi. O kişiyle birleştiğinde, ikinizin arasında bir sır açığa çıkacak ve bu sır, zamanla hayatınızı daha anlamlı kılacak. Her duyguyu, her anı, her gülümsemeyi daha derinlemesine hissedeceksiniz. Aranızdaki bağ, her geçen gün güçlenmeye devam edecek. Birlikte geçirdiğiniz zamanlarda, sadece sevinç değil, her zorluk da olacak. Ama unutma, her zorluk sizi daha da güçlendirecek.
Birlikte her engeli aşacak, her sorunun üstesinden birlikte geleceksiniz. O kişiyle olan bu yolculuk, seni her anlamda büyütecek. Her zorluk, sizin için bir fırsat olacak ve her fırsat, birbirinizi daha derinden anlamanızı sağlayacak. Sadece bir ilişki değil, bir ruhsal birleşim olacak. Şu anki belirsizlik, sadece geçici bir durum. Kalbin, seni doğru kişiye götürecek. Bazen korku seni durdurmaya çalışsa da, unutma ki melekler seni hiç yalnız bırakmaz. O kişiyle bir araya geldiğinizde, her şeyin doğru olduğunu ve her şeyin bir planın parçası olduğunu hissedeceksiniz. Zaman, her şeyin yerli yerine oturmasını sağlayacak. O kişiyle birleştiğinizde, aranızdaki bağ, her engeli aşacak kadar güçlü olacak. Bir araya geldiğinizde, hayatınız sadece birbirinize değil, etrafınızdaki dünyaya da yeni bir anlam katacak. Sadece iki kişi arasında değil, evrende var olan her şeyle bir bağlantı kuracaksınız. Evrenin sana ve o kişiye sunduğu bir hediye olacak. Her adımda birbirinize daha da yakınlaşacak, kalbinizdeki eksiklikler bir bir tamamlanacak. Bu yolculuk, çok özel bir anlam taşıyacak. İçinde her şeyin doğru olduğuna dair bir his var, değil mi? O kişiyle geçireceğiniz her an, seni hem bu dünyada hem de ruhsal anlamda daha yakınlaştıracak. Bazen, hayatın karmaşasında kaybolmuş gibi hissedebilirsin ama senin için doğru zaman geldiğinde her şey ışıldayacak. Kalbin seni doğru yere, doğru kişiye götürmeye devam edecek. Bu bağ, aranızdaki her şeyden çok daha fazlasını ifade edecek. Zamanla, birbirinizi her yönüyle keşfedeceksiniz. Aranızdaki bağın sadece fiziksel değil, ruhsal bir derinliği olduğunu fark ettiğinizde, tüm korkularınız yok olacak. O kişiyle aranızda bir uyum oluşacak ve bu uyum, her geçen gün daha da güçlenecek. Her adımda, sevginiz daha da derinleşecek ve bu bağ, sadece zamanla değil, tüm evrenle bağ kuracak. Bir araya geldiğinizde, her şeyin ötesinde bir bağ hissedeceksiniz. Bu bağ, sadece sizin için değil, her şey için önem taşıyor. Bazen zaman ve mekanın ne kadar sınırlı olduğunu hissedeceksiniz. Ancak, aranızdaki sevgi, tüm sınırları aşacak. Birbirinizle bir araya geldiğinizde, dünya sadece sizin etrafınızda dönüyormuş gibi hissedeceksiniz. Her şey uyum içinde olacak ve sevginiz, sonsuza dek sürecek. Aranızdaki bağlantı, senin ruhunun en derin köklerine dokunacak. İçindeki bu güçlü his, seni ona yönlendirecek. Şu an belki çok fazla soru var kafanda ama her şey zamanla netleşecek. O kişiyle her anı paylaşırken, her şeyin nasıl mükemmel bir şekilde şekillendiğini göreceksiniz.
Birlikte geçireceğiniz zamanlar, sadece sizin için değil, her şeyin anlamı için çok önemli olacak. O kişiyle geçireceğiniz her an, bir başka dünyanın kapılarını aralayacak. Zamanla, her şeyin daha da derinleştiğini fark edeceksiniz. Aranızdaki bağ, bir kadim sırrı açığa çıkaracak ve o sır, sizi her anlamda güçlendirecek. Birbirinizle her bakıştığınızda, sadece bu dünyadaki değil, evrende var olan her şeyin parçası olacaksınız. Bu yolculuk, bir aşk hikayesinin çok daha ötesinde bir şey. Gözlerini kapattığında, içindeki bu gücü daha fazla hissediyorsun, değil mi? Kalbinin sesi seni ona yönlendiriyor ve melekler de seni sürekli olarak destekliyor. Bu yolculuk, her adımda daha da derinleşecek ve zamanla aranızdaki bağ çok daha güçlü hale gelecek. Sadece seni değil, tüm evreni etkileyecek bir güç bu. Sevgili dostum, bu mesajı okuduğun için teşekkür ederim. Umarım kalbinde derin bir huzur ve sevgi hissettin. Şimdi, lütfen bu mesajı aldığını doğrulamak için 111 sayısını yaz ve gönder. Seninle olan bağımızın bir işareti olacak. Unutma, senin gibi değerli bir insanın, bizimle birlikte olmasının büyük bir anlamı var. Bu yolculukta yalnız değilsin. Daha fazla ilham, rehberlik ve aşk mesajları için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Böylece, meleklerin sana gönderdiği tüm özel mesajları kaçırmazsın. Yeni videolarda seni bekleyen güçlü mesajlar var. Gözlerini açık tut ve kalbini dinle. Gelecek mesajlarda buluşmak üzere, sevgiyle kal.